Son zamanlarda sıklıkla görülen kalp krizleri genç yaşlı demeden kişiyi hayattan koparabiliyor. Kalp krizine karşı erken tanı ve belirtilerin doğru değerlendirilmesi ölüm riskini büyük ölçüde azaltabiliyor. Kalp krizinin nedenlerini anlatan Özel Meddem Hastanesi Kardiyoloji uzmanı Doçent Doktor Gürkan Acar, kalp krizini önlemek için beslenme şekline dikkat edilmeli ve hareketli bir yaşam sürdürülmelidir dedi.
Maalesef çağımızın hastalığı stres, beslenme alışkanlığındaki kötü değişiklikler, sigara kullanımının yaygınlaşması, hareketli yaşamın, şehir hayatının getirdiği sıkıntılar, bunlar hareketsiz hayat, ofiste çalışma, masa başı işi yapma, bu gibi şeyler maalesef kalp hastalığı riskini arttırmaktadır. Hastalarımıza özellikle şunu hatırlatmak istiyorum. Kalp hastalığını tedavi etmek, onu önlemekten daha zor. Hastalık vücuda girdiği zaman, yani bir insan kalp hastalığıyla tanıştığı zaman, damar tıkanıklığı olduğu zaman, kalp krizi geçirdiği zaman maalesef yapılan işlemler ancak hastanın o anki sağlık durumunu muhafaza etmek e, bu kadarla kalıyor. Yaptığımız işler mevcut durumu muhafaza etmeye yönelik, hastalığının daha kötüye gitmesini önlemeye yönelik tedaviler yapılıyor. Hastalık, yani anjiyo da olsa, ameliyat da olsa, stent de takılsa maalesef hastalık tamamen yok olmuyor. O yüzden hastalığa en güzeli hiç yakalanmamak, bunun mücadelesini vermek. Bu, bu aşamada da bununla ilgili e, sağlıklıyken, henüz daha vücuda hastalık girmemişken, kendimizi genç, dinç, sağlıklı hissederken önlem almamız lazım. E, beslenme alışkanlığımızın çok iyi olması lazım. Haftada beş gün en az kırk dakika süren bir yürüyüş yapma alışkanlığımızın olması lazım. Tuz tüketimini azaltmamız lazım. Paket gıdalardan uzak durmamız gerekiyor ve meyve tüketiminin dahi e, dengeli, sınırlı ölçüde olması gerekiyor.
Doçent Doktor Gürkan Acar, kalp krizi belirtilerini de şu şekilde açıkladı.
Kalp krizinin belirtilerini de hepimizin bilmesi gerekir. Yani hastalık e, geldiğinde biz hangi şikayetleri ciddiye almamız gerekir? Hangi durumlarda acaba bu kalp krizi belirtisi olabilir mi diye endişe etmemiz gerekir. Bunu hepimizin bilmesi gerekiyor. E, kalp krizi geldiğinde en sık belirtilen, yani en sık şikayet göğüs üzerinde baskı, yanma, sıkışma tarzında bir sıkıntı olur. Bunu böyle nokta gibi gösteremeyiz ama tüm göğüs ön duvarını kaplayan, e, alt çeneye yayılan, bizi sıkıştırıyormuş gibi, boğuyormuş gibi orta hatta bir ağrı, sıkıntı, sıkışma, yanma gibi bir şikayet olur ve bu genellikle üç beş dakika sürüp kendiliğinden geçer. Saatlerce devam etmez veya saniyelik böyle cızlama şeklinde bir ağrı olmaz.
Bu ağrı geldiği zaman omuza, sol kola doğru yayılım gösterebilir, kürek kemiklerinin arasına doğru yayılım gösterebilir. Bu gibi şikayetler olduğu zaman e, özellikle de risk faktörlerimiz de var ise bunu ciddiye almamız gerekir. Muhakkak bir kardiyoloji uzmanına başvurmamız, bu hususta gerekli incelemelerinin yapılması gerekir.
Doçent Doktor Acar ayrıca kırk yaşını geçen her bireyin mutlaka düzenli olarak kalp kontrolü yaptırması gerektiğini söyledi.
Kalp hastalığını önleyebilmek için, bu hastalığa hiç yakalanmamak için e, sağlıklı dahi olsak e, özellikle kırk yaşından sonra muhakkak e, düzenli kontrollerimizi yaptırmamız gerekiyor. E, henüz daha düzeltilebilir aşamadayken e, hastalığı kalıcı olarak kabul etmeden önce onu engelleyebilmek, onu gönderebilmek için e, düzenli kontrollerimizin yapılması, e, özellikle şeker tahlilinin yapılması, kolesterol ölçümlerinin yapılması, kiloyla mücadele edilmesi ve tuz tüketiminin kısıtlanması gerekiyor. E, sigara içen e, bütün sağlıklı vatandaşlarımızın da sigarayı bir an önce bırakmasını istiyoruz.